Herkese merhaba. Birkaç haftadır yoğunluktan dolayı video çekemiyorum. Yeniden sizin karşınızda olmak çok güzel. Ee, uzun zamandır görüştüğümüz, beraber planlar yaptığımız tüm dostlarıma da selamlar olsun. Ee, bu arada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Herkese sağlıklı ve bereketli bir bayram dilerim. Ee, genelde sahadayım. Yani olmam gereken yerdeyim. Ama bugün size ofisimden yayın yapıyorum. Ee, bazen ofisin yok mu diye soranlar da oluyor. Elbette var. Onlara da bir cevap olsun ama e, olmasa da olur diyebilirim. E, çünkü telefonumun ve bilgisayarımın olduğu e, her yer ofis bana. Yaptığım işin doğasında da zaten genelde dışarıda olmak, koşturmak var. Ayrıca ofis ortamını hiç sevmediğimi de ayrıca söyleyebilirim. E, bu videoda size güncel gelişmeler ile beraber ben neler yapıyorum, bende nasıl gelişmeler var, e, bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca E iki vizesi e, almayı ya da statü değişikliği yapmayı düşünenlere de e, tavsiyelerim olacak. Biliyorsunuz bu tavsiyeleri e, ben rutin olarak mümkün olduğunca e, aynı tavsiyelerde olsa vermeye çalışıyorum. Beni daha önceki videolarımdan izleyenler bilirler. Elimden geldiğince, vaktim yettiğince tır yatırımı ve turo işi ile E iki vizesi almak isteyenlere ya da E iki statü değişikliği yapmak isteyenlere profesyonel destek veriyorum. Asıl amacım doğru yönlendirmek. Amerika'ya gelmemesinde hayır gördüğüme e, gelme diye tavsiyede bulunabiliyorum. Çünkü bazı beklentiler aile yapıları ya da bütçeler için gelmemek daha hayırlı. E, benim tecrübelerim ve şahit olduklarım bende güçlü bir öngörü yarattı. E, bunu da sizlerle paylaşmayı borç biliyorum. Ama maalesef yetişebildiğim kadar, e, vaktim yettiği kadar e, her verdiğim destekte ben de yeni şeyler öğrendim ve kendimi geliştirmeye, daha ileriye gitmeye gayret ettim. Artık hem turu hem de tır işinde bir ekip olarak destek veriyoruz. Her ne kadar ben ön planda olsam da arka planda bir ekip desteği var. E, onlara da hakkını teslim edelim ve teşekkür edeyim buradan. E, lojistik sektöründe sadece tır yatırımı için değil, aynı zamanda yetki belgelerini alarak bir lojistik firması, yani carrier olmak isteyen yatırımcılara da bir süredir A'dan Z'ye hizmet veriyoruz. E, fakat son zamanlarda bu yönde taleplerin artması sebebiyle e, bu yöndeki çalışmalarımıza hız verdik e, ve sadece bu iş için, yani carrier firma olmak isteyenler için ayrı bir ekip kurduk. E, bu videoyu ofisimden çekmemin sebeplerinden biri de bu. Biraz önce ofisimde yaptığımız e, toplantının konukları e, ve konusunun bu sektörle ilgilenenlere bazı faydalı fikirler vereceğini düşünüyorum. E, konuklarımla biz bir süredir online toplantılar zaten yapıyorduk. Onlar Türkiye'de, ben Amerika'da. Ama bugün onları Amerika'daki ofisimde ağırlamak nasip oldu. E, hali hazırda e, Türkiye'de lojistik sektöründeler ve uzun yıllardır da bu işi yapıyorlar. E, Türkiye'de lojistik sektöründe karlılığın çok azalması ve adil rekabet koşullarında problemler olması sebebiyle e, işlerini Amerika'ya taşımayı e, düşünen birkaç firma ile çalışmalarımız, görüşmelerimiz de devam ediyor. Bu firmalar için Amerika'da bir şirket kuracağız. E, şirketlerini, şirketlerine tırlarını alıp e, kendi bünyemizde çalıştırmaya başlayacağız ilk başta ve eş zamanlı olarak bu şirketlerin M C D O T numaralarını almaya başlayacağız. Daha doğrusu numaralarını, numaralarını alıp gerekli kurumlara başvuruları yapıp Kayıtları gerçekleştirip izin ve belgelerin alınmasını sağlayacağız. Sigorta ve factoring prosedürlerini yine biz yöneteceğiz. Ee, en zorlu kısımlardan bir tanesi olan auditin yüzde yüz geçilmesi yine bizim sorumluluğumuzda. Ee, bu yaklaşık on aylık bir süreç ve bu on ayın sonunda bu firmalar artık kendi yüklerini kendileri alıp kendileri taşıyabilecekler. Ee, en başta bizim bünyemizde çalıştırmaya başladıkları kendi tırlarını kendi bünyelerinde, kendi M C D O T'leri altında çalıştıracaklar. E, ayrıca kendi otoriteleri altında başka tırları da çalıştırabilecekler. Biz yatırımcılarda olduğu gibi. Videonun başında E iki vizesi ya da statü değişikliği yapmak isteyenlere bazı tavsiyelerde bulunacağımı söylemiştim. E, birkaç gün içinde daha detaylı bir tavsiye videosu daha yayınlayacağım. E, o videoda Turo işiyle ilgili açıklamalar ağırlıklı olacak. Bu videoda özellikle tır işi için önemli gördüğüm birkaç konuya özetle tekrar değinmek istiyorum. E, ben bu konulara e, belirli periyotta değinmeye çalışıyorum. Bence en çok dikkat etmeniz gereken konu bütçe. Çok limitli bütçe ile ya gelmeyin ya da gelecekseniz çok ama çok dikkatli olun. İşiniz hiç kolay olmayacak. Tır yatırımı ile E iki yapmayı düşünüyorsanız ve tırınızı sürmeyi düşünmüyorsanız ve sadece bir tır alacaksanız geçim planlarınızı bir tırdan elde edeceğiniz kazanç üstüne yapmayın. E, tır işi pasif bir iş ve getirisi de ona göre. Ayrıca sürprizlere gebe bir iş. Her zaman söylüyorum. Tır işinin doğasında aksilikler var. on iki ayda otuz altı bin dolar da kazanabilirsiniz, on bin dolar da kazanabilirsiniz. E, carrier firma tırınızı yönetiyor, şoför sürüyor, dispatch iş buluyor. Siz izliyorsunuz sadece. Böyle bir kurguda ayda net dört beş bin dolar kazanma beklentisi hayalcilikten öteye gitmez. Örneğin altı ay boyunca ayda ortalama dört bin dolar yaparsınız ama altı ayın sonunda garantiye girmeyen iki tane arıza olur, iki tane de lastik patlar. E, ortalamanız üç binin altına düşer. E, yüzde yüz aksilik olacak demiyorum. Ama bu işin doğasında var. Aksilikler olması muhtemeldir. Ne olur bunları göz önünde bulundurun. Tır işine E iki vizesini ya da statü değişikliğini almak için bir araç olarak görmelisiniz. Bu sayede çalışma izni alıyorsunuz. Amerika'daki birçok fırsattan faydalanabiliyorsunuz. Ya da bütçeniz el veriyorsa carrier firma olabilirsiniz. Kendi tırlarınızı kendi bünyenizde yönetirsiniz, çalışır, çalıştırırsınız. Ama siz tırınızı sürecekseniz kolaylıkla ayda on bin doların üstünde bir kazanç elde edebilirsiniz. Bir diğer konu, yatırım dışındaki maliyetlerinizi doğru hesaplayın. Avukat, ev kiralamanın maliyetleri, ev eşyası, araba, en az aylık, altı aylık geçim parası, aksilik olursa diye şirkette ekstra bir miktar para, her şeyi minimumda hesaplamayın. Her şeyi minimumda halledemeyebilirsiniz. Aksilikler olacakmış gibi üstüne koya koya hesap yapın. Daha sonra üzülme ihtimaliniz azalır. Kazançlar konusunda hayal kurmayın. Amerika'da sermaye üzerinden yapılan yani pasif işler doğal olarak az para kazandırır. Emeğinizi işin içine ne kadar koyarsanız o kadar çok kazanırsınız. Ama tır işi gibi pasif, neredeyse hiç vakit harcamayacağınız bir işin size Amerika'da yaşama, çalışma izni, çocuklar için okuma hakkı gibi büyük artılar sağlaması da yadsınamaz. Bunlar çok büyük artılar. E, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar.
E, her videoda söylüyorum. Bana her zaman yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorum. Ee, eğer cevap veremediklerim varsa da kendilerinden özür diliyorum, kusura bakmasınlar. Ee, yeni bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.